Evet arkadaşlar, merhaba, hoş geldiniz videoma. Şimdi sizinle domates soslu yumurta tarifimi yapacağım arkadaşlar. Domates soslu yumurta tarifinde ilk önce e, sıvı yağımızı koyuyoruz. Sıvı yağımızı koyduktan sonra biraz e, şey yapılıyor. Biraz kızdırılmaya bırakılıyor arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar kızdırılmaya bırakıldıktan sonra soğanlarımızı kavurmaya bırakıyoruz. Kavuruyoruz arkadaşlar iyice böyle. Tabii ki de kavurmaya bırakıyoruz arkadaşlar iyice. Domates soslu yumurta biraz kavrulsun, kavrulsun arkadaşlar. Daha yeni koydum. Biraz bakalım. Soğanımızı da koyduk. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Biraz kavuralım yine arkadaşlar. Normalde kavuruyoruz. Soğanlarımızı kavuruyoruz arkadaşlar. Kavuralım. Devam ediyoruz. Üzerine arkadaşlar bildiğimiz domates sosunu ekliyoruz arkadaşlar. Domates sosunu ekleyelim. Domates sosunu ekliyoruz arkadaşlar. Domates salçalı sosumuzu. Ondan sonra baharatlarımızı katıyoruz. İlk önce bunlar böyle şey yapılıyor arkadaşlar. Harmanlanıyor. En sonunda baharatlarımızı da katıyoruz. Harmanlansın önce bir. Harmanlansın. Harmanlandıktan sonra hani oluyor ya. Ondan sonra harmanlandıktan sonra biraz karabiber, biraz karabiber katıyoruz. Tadını zenginleştirsin diye. Birazcık da tuz katalım arkadaşlar. Birazcık da tuz katıyoruz arkadaşlar. Biraz altını kısalım, bırakmışız. Evet. Kısık ateşte yapıyoruz.
Ondan sonra birazcık da tuzun altında tabii ki de pul biberimiz var. Kırmızı pul biber katıyoruz ki tadı daha güzelleştirsin. Baharatları katalım. En sonunda arkadaşlar yumurtamızı şöyle dağıtıma bırakıyoruz. Tabii ki de yumurtamızı böyle şuradan da kırabiliriz. Şuradan da şöyle. Sizin tercihinize kalmış arkadaşlar. İyice pişmiş olmasını istiyorsanız biraz daha bekletmeniz lazım. Normal pişmesini bekliyorsanız, yani pişmesini istemiyorsanız hemen alsanız da yeterlidir arkadaşlar. Evet. Piştikten sonra biraz pişirmeye bırakıyoruz tabii ki de. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Kahvaltımız yumurtalı son, son domates soslu yumurtamız tarifimiz hazır. Afiyet olsun arkadaşlar. Beğenilerinizi beklerim. Yorumlarınızı atamazsanız da, çünkü ben yorumlara kapatıyorum arkadaşlar. Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Kahvaltımızdır arkadaşlar. Beğenilerinizi beklerim.